Merhaba, bugün kullandığımız kelimelerin kendimize, etrafımıza ve hayatımıza etkisini konuşacağız. Söylediğimiz kelimeler sadece sıradan ifadeler değildir. Evrende kalıcı bir frekans taşırlar. Çoğu zaman konuşmamızda dikkatsiz oluruz ve bu kelimelerin derin etkisinin farkında olmayız. Ancak sürekli olarak dile getirdiğimiz sözler halimizi şekillendirmede önemli bir rol oynar, İç dünyamızın bir yansıması olarak hizmet eder. Ne yazık ki birçok insan sözlerinin gücünün farkında değildir ve sonuçlarını düşünmeden şeyler söyler. Eğer biri sürekli fakirlik ve çaresizlikten bahsederse, bu sözler evrene yayılır ve bilinçaltını etkiler. Bilinçaltı, iyi ya da kötü olarak algıladığımız şeylere karşı tarafsızdır ve doğru olduğuna inandığımız her şeyi sadakatle ortaya çıkarır. Bu nedenle konuştuğumuz sözler büyük bir güç taşır çünkü gerçeğimizi şekillendirirler. Neville Goddard'ın varsayım yasası kavramı bu prensibin temelini oluşturur. Farkında olmadan dile getirdiğimiz sözler bilinçsiz varsayımlarımızı açığa çıkarır ve bu varsayımlar günlük deneyimlerimize yansır. Kelimelerimizi dikkatle gözlemlersek onların çevremizde nasıl gerçeğe dönüştüğünü görürüz. Joseph Murphy, bilinçaltına ne ekersen bedeninde ve çevrende onu biçersin demiştir. Bu nedenle biri gün boyu zayıflıktan bahsederse o zayıflık daha belirgin hale gelir. Aynı şekilde sevgisizlik üzerine yoğunlaşmak daha fazla sevgisizlik çeker. Bilinçaltı yargılamaz. Bu rol bilinçli zihne aittir. Bu yüzden mutsuz olmak istemediğinizi dile getirdiğinizde bilinçaltı dikkatle sözlerinize ve duygularınıza kulak verir. Şimdi, mutluluk istiyorum ama neden bilinçaltım daha fazla mutsuzluk getiriyor diye merak edebilirsiniz. Neville Goddard'a göre arzu ettiğimizi değil, ne olduğumuzu yaratırız. Artık mutsuz olmak istemiyorum demek yerine mutluyum ve harika hissediyorum gibi olumlamalar kullanın. Bunu yaparak şu anki mutluluk halinizi ilan edersiniz ve bu duygusal bir temel oluşturur. Sonuç olarak halimiz hayatımızda neyin tezahür edeceğinde büyük bir rol oynar. Gün boyu zenginlik ve refahtan bahsetmek tek başına yeterli değildir. Gerçek anlamda bolluk hisleri önemlidir. Sahip olduklarınız için minnettarlık geliştirdiğinizde ve bir bolluk zihniyetini benimsediğinizde konuşmanızda belirgin bir değişim yaşanır. Şikayetler azalır ve daha fazla minnettarlık ifade etme arzusu doğar. Bu yüzden gün boyunca kelimelerinizi ve duygusal bağlantılarınızı gözlemlemek faydalıdır. Bu uygulama bilinçsiz varsayımlarınızı fark etmenizi sağlar ve bu varsayımlar kaçınılmaz olarak hayatınızı etkiler. Olumsuz yönlerle ilgili şaka yapmak, bilinçaltı üzerinde beklenmedik etkilere sahip olabilir.
Öz eleştiriyle yapılan mizah, görünüşte eğlenceli olsa da metafiziksel etkileri göz önüne alındığında olumsuz olabilir. İçinizde yankılanan her kelime önemlidir ve bir şekilde ifade bulur, er ya da geç. Bu metafiziksel gerçek ışığında şikayet etmek zararlı bir aktivite olarak ortaya çıkar. Şikayet ettiğinizde mutsuz olduğunuz şeylere farkında olmadan enerji verirsiniz ve onları gerçeğinizde daha da sağlamlaştırırsınız. Bu eğilim mutsuz çiftlerde barizdir. Şikayetlere odaklanmak, sevgi ve anlayış yerine artan bir mutsuzluk döngüsüne yol açar. Bu durumu iyileştirmek için kelimelerinizi özenle seçin ve başkalarıyla ve kendinizle olan etkileşimlerinizde güçlü ve olumlu bir dil tercih edin. Örneğin, kazanmayı umuyorum yerine kazanacağımı güvenle biliyorum demeyi tercih edin. Umut ile derin güven arasındaki ince ama önemli farkı kabul edin. Aynı şekilde elimden gelenin en iyisini yapacağım demek yerine harika bir iş çıkaracağıma güveniyorum gibi cümleler kullanın. Kelimelerinizi değiştirerek varlığınıza yaşam ve pozitiflik aşılayarak neşe ve canlılık yaratırsınız. Söylediğiniz sözler fiziksel olarak içsel halinizi yansıtır ve bilinçaltınıza ve dünyaya kim olduğunuzun bir ilanı olarak hizmet eder. Bu nedenle konuşmanızda dikkatli olmak önemlidir. İçsel konuşmanızı sevgi frekansıyla hizalamak zamanla dış iletişiminizi de dönüştürür. Kendinizle iç diyalog sırasında şefkat ve öz sevgi geliştirdiğinizde sözlerinizin ideal bir versiyonunuzu yaratmasına zemin hazırlarsınız. Sevgi ile uyumlu bu yaklaşım, tutarlı bir şekilde olumlu ve keyifli sonuçlar doğurur. Söylediğiniz kelimeler önemlidir ve fark edilmez değillerdir. Sözlerinizin gücünden şüphe ediyorsanız, çevrenizdeki insanların konuşmalarını gözlemleyin. Kelimelerinin yaşam deneyimlerine nasıl yansıdığını açıkça göreceksiniz. Maddi sıkıntı yaşayanların genellikle fakirlik ve sınırlamalar üzerine konuştuğunu, refah içinde olanların ise paraya ve genişlemeye odaklandığını fark edeceksiniz. Bu gerçeği kabul ederken herhangi bir varlık halini yargılamaktan kaçının. Fakirlik veya bolluk her iki birey de Tanrı'nın birer yansıması olarak eşit derecede önemlidir. Görünürdeki farklılıklar zihin durumlarından kaynaklanarak algı dünyalarını yaratır. Hayatlarında olumlu değişiklikler yapmak isteyen bireyler içsel konuşmalarını değiştirmelidir. İç dünyalarında farklı bir şekilde konuşup yaşamayı benimseyerek dış dünyalarında hızlı dönüşümler meydana gelebilir. Hermes Trismegistus'un dediği gibi, insana ölümsüzlere eşit olmasını sağlayan zihin ve konuşma armağanı verilmiştir. Bu derin hakikat, sözlerimizin sonsuz bir doğaya sahip olduğunu ifade eder. Zamanla kelimelerimizin yarattığı enerji, kolektif bilinçte birikir ve çevremizdeki olayların tezahürünü etkiler.
Bu kişisel hayatımızı da kapsar. İfade ettiğimiz sözler bireysel deneyimlerimizi aktif olarak şekillendirir. Bu bağlamda bir birey olarak sonsuz bir varlık olduğunuzu kabul etmek önemlidir. Sözleriniz sihirli büyülere benzer şekilde büyük bir güç ve etki taşır. Hermes Trismegistus'a göre konuşmanın ve zihnin doğru kullanımını anlamak ve ustalaşmak, fiziksel alemin ötesine, tanrıların diyarına giden bir rehber olabilir. Konuşmanın ve zihnin kalıcı doğası, fiziksel bedenin varlığı sona erdiğinde bile değişmez. Bu derin kavram sözlerimizin sadece şimdiki gerçeğimizi şekillendirmekle kalmayıp, bilinmeyen alemlere kadar uzanan sonsuz bir etki yaratabileceğini hatırlatır. Konuşmalarınızda dikkatli ve bilinçli olmak uzun vadede faydalar sağlayacaktır. Sözlerimiz derin bir etkiye sahiptir. Kolektif bilinçte yer edinerek bu dünyaya ya sıkıntı verici deneyimler ya da nimetler getirebilirler. Dünya hakkında olumsuz konuşursanız, farkında olmadan onun kötüleşmesine katkıda bulunursunuz. Aynı şekilde kişisel koşullarınız hakkında olumsuz konuşursanız onları daha da kötüleştirirsiniz. Bunun yerine içsel özünüzü uyandırın ve güçlerini bilinçli bir şekilde kullanın. Sevgi dolu sözler söyleyin ve sevginin varlığının hayatınızın her yönünde bolca olduğunu göreceksiniz. Tersine, nefret dolu sözler söylemek, yaşamınıza uyumsuzluk ve olumsuzluk çekecektir. Bu dünyanın içsel halimizin bir yansıması olduğunu kabul etmek önemlidir. İçinizde fiziksel bir yerle sınırlı olmayan bir bilinç hali olarak cennetin potansiyeli yatmaktadır.